Tanıttığımız ve oluşturduğumuz ürünleri tanıtım işlemleri, ürün tanıtımı menüsü altındaki kısımdan ürünün ismini yazarak aratabiliriz. Ürünün içerisinde geçen arama veyahut buzdolabı veyahut rakamsal olarak 200 harfine göre, sayısına göre aratabiliyoruz. Bulduğum ürünler arasında ben klavyenin yön tuşları ile aşağı yukarı yön tuşları ile dolaşabiliyorum. Yine aynı şekilde bakın şu kısımda kalan kısmı, yani kalan sütunu altında ürünün kaç adet kaldığını, aynı şekilde satış fiyatı, alış fiyatı ve aynı zamanda hangi bölüme ait olduğunu görebiliyorum. Bir ürünü silmek istiyorsam ürün üzerindeki çöp kutusunu tıklayarak silebiliyorum. Soru işareti soru kısmında evet dediği zaman ürünümü siliyor. Eğer ben bir ürünü değiştirmek istiyorsam değiştir sekmesini tıklayarak aynı şekilde ürünün istediğim herhangi bir tarafını istediğim gibi değiştirebilirim. Ben bu ürünü türetmek istiyorsam ürünün kenarında bulunan çek işaretlerini işaretleyerek türetiyorum. Kaydet yeni dediğimde bakın şu kısımdaki yine aynı şekilde türetme kısımlarını kaydet yeni dediğimde otomatik olarak ürünün değişmeyen kısımları fiyat, bölüm adı, ürün kısmı. Evet, kaydettiğim zaman bu ürün yeni bir ürüne türemiş oluyor. Sil dediğim zaman ben ürünü silebiliyorum veyahut ürünler arasında yön tuşlarıyla dolaşabiliyorum.